Rıza abi ne iyi ettik de geldik be abi. Yakarız mangalımızı, koyarız rakımızı da yanına. Oh.
Aynen kardeşim. Şöyle güzelce eğlenelim. Kafamızı dağıtalım.
Dağıtalım diyorsun da dağılmıyor ki be abi.
Unutamadım mı hala?
Unutamadım abi. Gözleri gözümün önünden hiç gitmiyor ki.
Ah be kardeşim. Şöyle bir etrafına baksan da güzellikleri görsen.
Gel gezelim abi biraz.
Gel gezelim.
Rıza abi, burası zengin mahallesi, harcarlar abi bizi burada.
Bize hiçbir şey yapamaz oğlum bunlar. Bunlar kendi küçük dünyaların büyük insanları. Korkma bunlardan.
İyi ki varsın be abi.
Eyvallah.
Abi?
At gibisin maşallah. Gezdireyim mi seni azgın ceylan?
Olur aşkım, salçalı dondurma yalatacak mı?
Yalatacağım en güzelinden.
O zaman gezdir.
Abi?
Oğlum yoksa bu o mu?
Bu abi.
Lan sizden önce okunuz geldi lan. Mahallenize dönün garibanlar. <laughs>
Ben dedim abi sana paramız yetmez bu mahalleye dedim abi.
Sen bekle burada, ben sana kral hareket yapacağım. Bekle lan burada.
Ne oluyor lan?
Oynanıyor final babalar.
Siktir.
Buyur kardeşim, bu araba bundan sonra senindir.
Büyüksün be abi, iyi ki varsın.
Bu kız olmaz, annesi lazım.
Ulan nereye gidiyorsun? Salçam kaldı.
Ya. Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık gülüm.
Aşkım beni affet aşkım.
Aşkım seni çok seviyorum ya.
Ulan Allah'ına kurban ben de seni seviyorum.
Beni bir gün zengin pişlerine bırakıp gitmeyeceksin değil mi? Sonsuza kadar birlikte olacağız değil mi?
Aa, solar mısın? Ben seni hiç bırakır mıyım? Canım aşkım benim ya, gel yürüyek.
Seviyorum seni ya.
Ay seni yalayacağım o.